Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Ben Tuğba Sun. YouTube kanalıma hoş geldiniz ve hayırlı cumalar diliyorum. Evet, bir haftanın daha son iş gününe geldik. Ayın Boğa burcundaki seyriyle Mars'la oluşturacağı uyumlu atmosfer altında güne başlıyoruz. Hayli hızlı ve hırslı bir şekilde yataktan kalkabiliriz bugün sevgili dostlar. Kalkışlarda dikkat edin, aman düşmeyin. Fazlasıyla hız içeren bir gün var bizleri bekleyen. Ay Boğa burcundaysa demek ki daha çok huzur aradığımız, ikili ilişkilerimizde denge, ahenk aradığımız bir gündeyiz. Daha çok maddi plandaki, maneviyattan daha çok maddiyatı daha dünya telaşının içinde ön plana alabileceğimiz, hatta bunları koruma, kollama, güvence altına da almak isteyeceğimiz bir gün var bizleri bekleyen. Birkaç gündür de zaten etkisi altındayız Merkür ve Jüpiter arasındaki uyumlu atmosferin bugün de kesinleştiği bir gündeyiz. Bu açı bugün on iki otuzda kesinleşiyor sevgili dostlar. Bu açının etkisiyle hayatımızda entelektüel anlamda e, olumlu adımlar atabiliriz. Hem finans hem ticari faaliyetlerde bereketli bir atmosfer üzerimizde hakim olabilir. Yeni girişimler, uzaklara açılabilecek işler, seyahatler, hayat felsefemize farklı bakış, algımızda yeni pencereler açılmasına, bakın değişim ve dönüşümün zaten kaçınılmaz olduğu bir zamandayız. Hani kaçarı yok, ya değişeceğiz ya dönüşeceğiz hayatımızın her türlü arenasında sevgili dostlar. Bunlarla ilgili şans, bereket ve fırsatlarla karşılaşabiliriz. Fakat vereceğimiz kararlar bugün de ileriye yönelik adımlarımızda biraz imtihanımız da olabilir. Venüs ve Neptün arasındaki aldatıcı, sisli, puslu atmosferin etkisi altında olduğumuzu lütfen göz ardı etmeyelim. Bakın skandallar, kandırılmalar, ahlaki yozlaşma hayatın her türlü arenasında, bunu çok uzun zamandır videolarımda da söylüyorum. Öyle bir dönemdeyiz ki ahlaksızlığın, hırsızlığın, arsızlığın tavan yapacağı, hani adeta gözlerimizin hayrete düşebileceği bir zamanı yok artık, bu kadar da olmaz diyebileceğimiz olaylar duyabiliriz sevgili dostlar. Bu süreç içinde aşk hayatımız, belki finansal göstergelerimiz, belki kendi özdeğerimizdeki duygu durum değişikliklerimizin bizi zorladığı bir dönemde olabiliriz. Açıkçası aşk meşk ilişkileri birazcık sorun içeriyor diyebiliriz sevgili dostlar. E, ayaklarımızın yere fa- fazlasıyla bastığımızda zorlanabileceği bir dönemde olabiliriz. Hislerimizde tutarlı olmak zorundayız. Bakın Merkür ve Jüpiter arasında da uyumlu bir atmosfer varsa o zaman hayatımız adına yeni girişimler, e, Güneş-Plüto kavuşumunun da enerjisini dün de dediğim gibi hayatımızda her birimiz o on ikili odalı zodyak çarkı olarak düşünürsek o on iki odacığın birinden alıyoruz sevgili dostlar. Şimdi benim için güzel bir döngü başlıyor. Zaten ben Plüto Plüto karesinden artık bir oh diyorum Plüto'nun Kova burcuna geçiş seyriyle de. Çok güzel de bir yeni ay haritamda gerçekleşti. Beşinci evde Merkür ve e, Güney Ay düğümü kavuşumunun üzerinde oldu. Bakın ben ne yaptım? Ee, burada Merkür ve Jüpiter arasındaki uyumlu atmosferde Merkür'ümün üzerinde de, Natal Merkür'ümün üzerinde de bir yeni ay oldu. İleriye yönelik bütün plan ve projelerimi yeniden dizayn ettim. iki bin yirmi dörtte çünkü ilk giriş anında bizi fazlasıyla destekleyen Daha hayata radikal, daha realist bakabileceğimiz bir yeni ay enerjisindeydik. Ben pazartesi günü çok uzun süredir hayalini kurdum. E, TOEFL sınavını vermek için üç dört aylık bir yabancı dil eğitimi başlattım hayatımda. Evet, bir yabancı dilim vardı. Bunu sınava hazırlık şekline getirmek için yeni bir eğitim başlattım. O zaman bu süreç içinde hayatımız adına geleceğe yönelik planlarımızı kendi hislerimize de güvenerek e, gerçekçi bir şekilde adım atma zamanındayız. Bakın, büyük hayallerimizi, bu dönemin mottosu bu olsun, büyük hayallerinizi küçük insanların ellerine, vicdanlarına lütfen teslim etmeyin. Kendi hislerinizin dışına da çıkmayın sevgili dostlar. Çünkü fazlasıyla kandırılma, aldanma, dolandırılma, e, öz değerinizi böyle ayaklar altına alabilecek, sizi değersizleştirebilecek insanların adeta sınavınızın olması gibi durumlar olabilir. Onun için e, hislerinizde tutarlı olmak zorundasınız, tutarlı olmak zorundayız. Bir karar alıyorsak, bir değişime gidiyorsak hayatımızda e, daha radikal, daha ayağı yere sağlam e, basabilecek kararlar alma zamanındayız. Bakın, Merkür Oğlak Burcu'nda. E, olağan olduğu yerde e, hani böyle e, fantazilere yer yoktur sevgili dostlar. Ciddiyet vardır. Hayata daha gerçekçi algıyla e, bakabileceğimiz bir zamandayız. Ne güzel, Jüpiter'le de uyumlu bir üçgen atmosferi varken bakın hayat felsefemizi, bakış açımızı değiştirebileceğimiz, her birimiz bu dünyada algımız kadar varız sevgili dostlar. Her birimizin idrak skalası var. Her birimizin haritasında bir e, Merkür var. O zaman hayata bakış açımızı, inançlarımızı belki de değiştirebilecek, bizi hüsrana uğratabilecek olaylar yaşanabilir. Şimdi birçok yerde duyabiliriz, e, aşk geliyor gibi. Bunu geçen günkü postumda da paylaştım. iki bin yirmi iki Haziran ayında Uranüs Boğa burcunda Venüs'le kavuşum yaptığında havadan aşk yağıyor diyen meslektaşlarımız vardı. Aslında Uranüs ve Venüs'ün Boğa burcundaki kavuşumu, özellikle Boğa burcunda olan her kavuşum dünya halklarını yakından ilgilendiren olayları beraberinde silsile halinde getirir sevgili dostlar. Bakın lütfen bir dönün, geçmişi araştırın. Ee, daha böyle ayağa basan nitelikte değişimler yapma zamanını bize gösteriyor e, gökyüzü. Geçen günkü videomda da tekrar söylediğim gibi geçmiş yaşanmışlıklarımızdan tecrübe almamızın fazlasıyla şart olduğu bir gündeyiz. Bu dönemlerde hani aldatılıyor muyum acaba diye düşünüyorduk ya da hayatımızın bazı arenalarında ay bize yalan mı söyleniyordu diye düşündüğümüz konularda E, fazlasıyla yine sisli puslu bir atmosferin içine girebiliriz sevgili dostlar. Fazlasıyla dikkatli olmamız gereken bir zamanda olduğumuzu çok net e, söylemek isterim. E, Gözümüzde büyüttüğümüz birçok insanın ya bu da buna değer mi acaba diye düşünüp kendi kendimize sorup belki yeni aydınlanmalar, yeni farkındalıklar yaşayacağımız bir zamanda olduğumuzu da e, söylemek istiyorum. Hani aşk, meşk ilişkileri bu dönemde sevgili dostlar fazlasıyla sorunlu olabilir. Aman ha diyorum, bunun lütfen e, farkında olun. Çünkü hayatınızda skandal yaratabilecek, bakın dünya genelinde de bireysel olarak bizim hayatımızda da skandalvari gelişmelerin, hani böyle e, halının altına süpürülmüş, üstü örtülmüş gerçeklerin gün yüzüne çıkabileceği bir zamanda olduğumuzu çok net söylemek istiyorum. E, akşam saatlerinde Ay ve Uranüs kavuşumu gerçekleşecek. Gece saatlerinde hayli sarsıcı. Bakın beklenmeyeni bekleyelim sevgili dostlar. Çünkü artık hayatımızda dediğim gibi hani hangi odacıktan alıyorsanız hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağının bir kere iki bin yirmi dört yılına giriş anı itibariyle bunun çok net farkında olun sevgili dostlar. Hayatımızda e, uzlaşma yakalamak için evet fedakarlık her zaman şart ama lütfen hiçbir konuda alma verme döngümüzü bozmayalım. Dediğim gibi fazlasıyla ım, ikili ilişkilerde, belki finansal göstergelerde, hayatımızın bazı alanlarında e, değişimin ilişkilerde özellikle belki de hani vadesi dolmuş ilişkilerin sonuna gelindiği bir zamanda olabilirsiniz. Bireysel doğum haritanızın, size onun için kendi hayatımı anlattım, vaadini bilmeniz, potansiyelini bilmeniz çok önemlidir. Bireysel olarak doğum harita danışmanlığı almak isterseniz akademimizin asistanı Sedef İzmirli Hanım'la irtibata geçebilirsiniz. Evet, çıkıyoruz, burçları anlatıyoruz. Her birimiz farklı farklı. Benim çok sıcak baktığım bir konu değildi. Ama ben de sizler istediğiniz talepte bulunduğunuz için e, YouTube'da ara ara yeni aylarda ve dolunaylarda burçları neler bekliyor diye yorumlarımı ben de paylaşacağım. Ama unutmayın, bu bir genel yorumdur. Herkesin haritası hani parmak izi gibi tektir. Her bir doğum haritası biricik ve özeldir sevgili dostlar. Kendi haritanızın vaadini, potansiyelini öğrenmek istiyorsanız bize Sedef Hanım üzerinden ulaşabilirsiniz. Ee, videomuzu beğendiyseniz altına beğenilerinizi bırakmayı, yorumlarınızı bırakmayı ve videomuzun daha çok izlenilmesi adına da bizlere destek olmayı ihmal etmeyin diyorum. Hepimiz için hayırlı, bolluk, mucizelerle dolu bir değişim olsun. Değişim, dönüşüm şart sevgili dostlar. Tekrar söylüyorum. Büyük hayallerinizi küçük insanların eline ve vicdanına teslim etmeyin. Hepimiz için güzel bir